Cemal Başkan.
Hadi.
Kordon dostum bak hele ya. Şurada bir şey var, o nedir ya? Yani o eşeğin önündeki nasıl, o belli bir şey yani. Ama eşeğin üstünde biri var. O kim bak onu çıkaramadım aga ya.
Cemal! Lan! Şerefsiz! Lan! Geberteceğim ulan seni eşşoğlu eşek! Geberteceğim lan seni. Ulan! Söyle nasıl geberteyim ulan? Söyle lan!
Yapma Kordon. Vurma yeter artık. Ne olur yeter.
Ulan sen çok can yaktın lan. İnsan gibi yaşamayı hak etmiyorsun lan sen. Senin adaleti meşgul etmeye hakkın yok lan. Bakmayın öyle, yardım edin. Doktor, şu ipi alın, ağaca geçirin. Bugün burada bir pisliğin idam edilişine şahit olacağız.
Yapma Kordon. İtin olayım yapma. Bak ben çok değerliyim. Bak ben istersen bir işaretine bütün örgütü dağıtırım ha.
Oradan.
Bana ne lan örgütten? Bana ne lan? Gel güzelim, gel güzelim, gel güzelim, gel.
Buyurun. Sakin. Heh.
Gel, gel, gel bakalım, gel.
Evet. Gel bakayım. Hey, hey, oh,
Doktor.
İtin olayım yapma.
oh.
Bak ben çok değerliyim. Ben hata ettim. Ben alçaklık ettim. Sen mert adamsın. İnfaz etmek senin kitabında yazmaz. Yapma Allah aşkına dur.
Kordon.
Ne var, ne var?
Ya Kordon dostum, sen gerçekten öldürecek misin? Ama eğer bu adam ölürse yani...
Ne olur ölürse doktor ha? Ne olur? Ölecek bu şerefsiz. Yeter yaşadı.
Ya komutanım bildiği bir şey vardır örgüte dair.
Ya Kordon dostum, gözünü seveyim hele bir sakin ol ya. Ya vallahi çok inatçısın ha sen de ya. Anlasana dostum, bu adam ölürse oğlunu bulamayız. Ya hadi bunu geç. Kasım iti onun dolaplarını bilemeyiz yani. Onu örgütü dağıtmak için kullanalım dostum. Bu adamı böyle öldürürsen yarın huzur mahşerde bunun cevabını veremezsin.
Tamam lan, sizin dediğiniz olsun. Alın besleyin bu iti. Gel. Gel.
Oo! Oo! Tut hızlı. La. La oğlum tut.
Şunu ya. Tamam la tamam ağlama.
Gör lan Cemal. Öldürmeye çalıştıkları kurtarıyor seni.
Hadi. Ulan yine yırttın ha.
Götürün bunu. Adalete teslim edin. Serdar komutan geçmişe takılıp kalsın. Bu onun üç yılının üstüne, şehitlerinin kanının üstüne, sefa sürsün beş yıldızlı hapishanede. Sağ ol Naza. Bu it bir sürede olsa artık kötülük yapamayacak.
Serdar için yaptım bunu Kordon. Biliyorum. Artık örgüt yaşatmaz beni. Ama Serdar için değer. Serdar'ın intikamı alındı artık.